Alınan bilgilere göre Beyköy'den Derkinköy istikametine gitmekte olan Coşar Arslan idaresindeki minibüs sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde altı metreden ağaçlık alana uçtu. Kazayı görenlerin yüz on iki acil çağrı merkezine yaptığı ihbar üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi.
Buradan aşağı inmiş.
Araç içinde bulunan sürücü çıkartılırken ambulansla Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.
Ha şey Ali Arabi diyorum.